Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar fazla uzatmayacağım bugün videoyu. Kısa değineceğim. Çünkü ben böyle aman aman bir şeylerin olacağını düşünmüyorum. Biliyorsunuz hafta sonları yavaş yavaş hareket ediyor B T C. Piyasa sessiz oluyor. Ama bir ihtimal altcoin'lerde bir şeyler görülebilir. Neyse arkadaşlar, şu an Bitcoin'de ne durumdayız? Mevcut kanalımızın üst bandına girmiştik biliyorsunuz. Dün videomuzda da bahsettik. Destek olarak kırk dört bin altı yüzü verdik. Kırılmadıkça korkmayın, sıkıntı yok. Öyle değil mi? Peki bugün desteğimiz nereye kadar eğim verdi? Oraya gelelim arkadaşlar. Hemen şöyle kaydırıyoruz. Şu bölge bugün için destek bölgesi kırk dört bin altı yüz elli diyelim arkadaşlar. Oranın altında bir dört saatlik kapanış görmedikçe korkulacak bir durum yok. Şu hareket bile normal yani, anlatabildim mi? Ne zaman destek kırar o zaman sıkıntı olur. Ama destek kırılmadıkça herhangi bir problem yok. Diğer açıdan baktığımızda da iki üç gündür böyle yükseliyoruz, doğru mu? Şöyle bir trend yakalamışız biz ve onu da kırdığımızı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama gelir? Şu anlama gelir. Yani yukarı fazla gidecek payı yok. Anlatabildim mi? Yani ne bekleyebiliriz böyle bir durumda? Ya bir geri çekilme ya da yatay bir piyasa. Şöyle o esnada da bu mavi çizgi eğimini verir. Daha sonra şuna benzer bir hareket yaşanabilir arkadaşlar. Ama bugün biraz sessiz e, davranacağını düşünüyorum. Veyahut şuna benzer bir senaryo gerçekleşebilir. Şöyle kademeli olarak düşüş yaparız biz arkadaşlar. Şu şekilde orta çizgiye. Ondan sonra tutunabilirsek yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ama şimdilik bu sert yükseliş biraz hafifleyecek diye düşünüyorum. Yani netice olarak yükselen trendi üzerimize almışız. Doğru mu? Yani bu trendin kırılımı şu demek değil arkadaşlar. <laughs> Anlatabildim mi? Eğimli bir trend çizgisidir. Atıyorum e, şuraya geldiğinde elli bin dolarlara ne zamanı gösteriyor? on bir Şubat'ı gösteriyor. Yani yarın öğlen üçte bulunduğu seviye elli bin dolarda bu yükselen trendin. Anlatabildim mi? Yani yarına kadar yatay gitse, yarın bir pump yapsa elli bini bile yakalayabiliyor istese. Ama illa bu çizgiye gitmesi gerekiyor mu? Gerekmiyor arkadaşlar. Şuna benzer de bir hareket oluşabilir. Şöyle gider, kanalın üst çizgisini kıramaz, yeniden düşüş. Hani illa bu maviye gidecek diye bir kural yok. Tamam mı arkadaşlar? Yani panik yapılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Rutin bir düzeltme hareketi yaşanabilir. Hepsi bu. kırk dört bin altı yüz elliyi kırarsak, dört saat kapatırsak o zaman sıkıntı olur.
Diğer grafiğimize gelelim. dört saatlikte gördüğünüz gibi şu an ilk destek noktasına gelmişiz. Tam olarak neresi orası? kırk yedi bin dolar. Diyelim tutunamadık kırk yedi bin dolarda. Diğer destek hattımız kırk altı bin iki yüz bölgeleri arkadaşlar. Şu noktaları işaret ediyor. Ve kritik desteğimiz sarı renkli. O da şu an kırk dört bin yedi yüz elli seviyelerinde. Yani hemen hemen bizim destek noktamızla örtüştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Hemen bir kalemle oralar kolay kolay kırılmaz diye düşünüyorum. Tamam mı? E Bitcoin böyle gitti. Altcoin'ler neden hareket etmedi diye soranlar var. İşte bundan dolayı arkadaşlar Bitcoin dominans grafiğinde yükseliş yaşanıyor gördüğünüz gibi. Yani günlerdir sert yükselişler yaşıyor. yüzde elli nokta doksan üçten nereye iğne attı? yüzde elli üç nokta yetmiş. Yani bu ne anlama geliyor? Bakın arkadaşlar yüzde beş nokta altmış. Boru değil bu. Yani Bitcoin dipten beri yükseliyor ya otuz sekiz binden. O esnada arkadaşlar yani Bitcoin hakimiyeti yüzde beş nokta altı artış göstermiş. O da ister istemez altcoin'leri eziyor. Ama önemli olan hani altcoin'lerin, e, düşmemesi. Yatay gidiyorlar arkadaşlar. Öyle çok kötü bir durum olduğunu düşünmüyorum. Belki B T C şimdi böyle yataya bağlarsa burada dominansda geri çekilme yaparsa, doğru mu? Şu yükselişin bir düzeltmesini yaparsa altcoin'lere bir hareketlilik gelebilir. Tabii mecbur değil ama öyle de bir ihtimal var arkadaşlar. Yani korkmayın. Altcoin'ler yükselmedi. Şimdi Bitcoin çakılırsa iyice yerin dibine girerler gibi korkulara kapılmayın. Zaten sepet uzun vadeli bir sepettir arkadaşlar. Kısa vadeye hiç bakmayın bile. En son yaptığımız sepet komple karda arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. Orada bir problem yok, tamam mı? Ama bu iş sabır işidir. Sabır yoksa para kazanamazsın bu piyasada. Tamam mı arkadaşlar? Sakin sakin yolumuza devam edeceğiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.